Mevlüş'ten Tarifler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sütlü irmik tatlısı yaptım. Şimdi yapımına geçiyorum. Şimdi yapımına başlıyorum. Öncelikle şerbetini hazırlayacağım. Kaynatmayacağım şerbetini. Bir buçuk su bardağı şekerle yapacağım. Üzerine de iki buçuk su bardağı süt ekleyeceğim. Yarım bardağını da ekliyorum. Siz eğer daha tatlı seviyorsanız iki bardak şekerden yapabilirsiniz. Sütümü de ekliyorum. Bu şekilde eriteceğim. İkinci bardağını da ekledim. Yarım bardağını da ekliyorum. Şimdi iyice karıştıracağım. Tenceremizi ocağa aldım. Altını açıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Eridiği zaman irmiğimizi içine alacağız. Şimdi bu su bardağı irmiğimizi alıyoruz. İkinci bardağı da ekleyip iyice durmadan karıştıracağım. Altı ne çok açık olacak ne de çok kısık olacak. Bu arada e, sütle yaptığımız şeker e, koyduğumuz şerbetimizi ara sıra da karıştırıyorum erimesi için. Ben kaynatmadan yapıyorum. Böyle de gerçekten çok güzel bir kıvam olacak. Kenarlarını da iyice karıştırıyorum ki siyah siyah olmasın. Ben çok kavrulmuş yapmıyorum. Biraz pembeleştiği zaman ekleyeceğim sütünü de. Siz çok kavrulmuş seviyorsanız daha kavurabilirsiniz. bir iki dakika kavuracağım ben.
Kavurmaya devam ediyorum. Henüz renk vermeye başlamadı. Evet, hafif renk vermeye başladı. Şimdi cevizini ekleyeceğim. Ben cevizli yapıyorum. Siz isterseniz dolmalık fıstıklı da yapabilirsiniz. Onu da e, yağını eklediğimiz zaman ilk etapta kavurup da yapabilirsiniz. Bir avuç kadar ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Bakın hafif hafif rengini vermeye başladı. Birazdan ekleyeceğim şerbetini de. Şerbeti de eridi şekeri. Servis yaparken de ceviz ekleyeceğim. Evet, kavurma işlemimiz tamam. Şimdi şerbetini yavaş yavaş ekleyeceğim. Aynı zamanda da karıştıracağım. Evet. Çok kavrulmayan, hafif pembe kıvam alan bir helvamız oldu. Şimdi göz göz olunca kapağını kapatıp altını kısacağım. Demlenmeye bırakacağım. Şimdi biraz şöyle hafif yine karıştırıyoruz topak olmaması için. Helvamızın altını kapattım. Pişti. Şimdi bir daha karıştırıyorum. Kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Servisimi yaptım. Kıvamı böyle oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.